Bismillahirrahmanirrahim. Cevşen'in duasını yapıyoruz. Allahümme Rabbena hallisna ve ecirna ve neccina minen nar ve afina ve afu anna ve adkhilna'l cennete dâre kudsike ma'al ebrar bi'affike ya mucir bi fadlike ya gaffar. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bizi cehennem ateşinden halas eyle, muhafaza et, necat ver. Allah'ım bize afiyet ver, bizi affet, bizi iyilerle birlikte temiz diyarın olan cennete koy. Bunu sadece affınla yap. Ey kullarını azaptan koruyan mucir, fazlu kereminle olsun. Ey bütün günahları bağışlayan gafur. Ve es'elüke bi hakkı hâzihil esmâil kerimeti şerife ve sıfatil celileti latife en tusalli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi bi adedi hasenati Muhammed. Ben şu kıymetli ve şerefli isimlerinin, şu yüce ve latif sıfatların hakkı için istiyor ve sana yalvarıyorum. Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a onun yaptığı iyilikler sayısınca salatu selam eyle. Bismillah, hasbiyallah, la ilahe illallah, şehidallah, kul huvallah, maşallah, rabbiyallah, tebârekallah, teâlallah, tevekkeltu alallah, feseyekfikehumullah ve huves semi'ul alim. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman, hallisna minen nar. Allah'ın ismiyle Allah bana yeter. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeye şahittir. De ki Allah'tır. Allah'ın dilediği olur. Rabbim Allah'tır. Allah'ın şanı yücedir. Allah uludur. Allah'a tevekkül edip güvendim. Allah onlara karşı sana kafidir. O her şeyi işiten ve bilendir. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzaksın. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, eman ver bize, eman diliyorum. La uhsi senaen aleyke ente kema esneyte ala nefsik ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Gafur, ya Şekur. Sana olan methü senaları, övgüleri sayamam. Sen zatını övdüğün gibisin. Ey bütün kemal sıfatlarını taşıyan, hakiki mabut olan Allah, ey bütün mahlukata rızık verip merhamet eden Rahman, ey ahirette salih kullarına lütuflarda bulunacak olan Rahim, ey bütün günahları bağışlayan Gafur, ey kullarının ibadet ve şükürlerine bol mükafatla karşılık veren Şekur. Es'elüke bima ahsaytehu aleyk min esmaikel husna ve sıfatikel ulya ve kelimatikel tamme en tagfira li ve li validey ve li üstazi Sa'idin Nursi ve li talebeti rasailin nur ve li cemi'il müminine vel müminat vel muslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat ve tarhamena rahmeten tugnina biha an rahmeti men sivak min halkike ve en taqdiye havaicena ve tu'tiyena sualena fid dünya vel ahire ve tahtime lena bis saadeti ve şehadeti vel kerameti vel buşra inde firaqid dünya.
Zatın için saydığın güzel isimlerin, yüce sıfatların, eksiksiz kelimelerin hakkı için senden istiyor ve yalvarıyorum. Beni, anne babamı, Üstadım Said Nursi'yi, nur talebelerini ve bütün erkek ve kadın mümin ve Müslümanlardan hayatta olan ve ölenleri bağışla. Bize öyle bir merhamette bulun ki senden başkasının merhametine ihtiyacımız kalmasın. Dünyada ve ahirette ihtiyaçlarımızı yerine getir ve isteklerimizi ihsan eyle. Dünyadan ayrılırken son nefesimizi saadet, şehadet, ikram ve müjdeyle vermemizi nasip eyle. Ve tecziye Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem anna ma huve ehluhu ve mustahakkuhu ve alla tekilena ala enfusina tarfete aynin ve la ila ahadin min halkik ve tusliha lena şe'nena ve en tahrusana bi'aynikelleti la tenam ve tahfazana bi ruknikellezi la yuram ya zel celali vel ikram. Bizim adımıza Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı layık ve müstehak olduğu şeylerle mükafatlandır. Gözümüzü açıp kapayıncaya kadar bizi ne nefsimize ne de mahlukatından hiçbirine havale etme. İşlerimizi ıslah edip yoluna koy. Bizi hiç yok olmayan ilim ve siyanetinle himaye eyle. Ayrı yaşanamayan desteğinle bizleri muhafaza eyle. Ey celal ve ikram sahibi. Ve en tasrife anna ve ammen ullika aleyhi hâzihil esmâ'u afetel cinni vel insi ve'ş-şeyatin ve zelzeletel ardı ve dekdeketel cibali min haşyetih ve afetet ta'un vel veba ve aynes su'i ve veca'l cevarih ve sairil afat ve tahfazana min kulli şerrin ve su' ve terzukana selamete vel afiyete vel hayra fid dünya vel ahire bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Bizden ve bu isimleri üzerinde taşıyan kimselerden, cin, insan ve şeytanlardan gelecek afetleri, yer sarsıntılarını ve Allah korkusundan meydana gelen dağ parçalanmalarını, taun ve veba musibetini, kem gözleri, vücut ağrılarını ve diğer felaketleri uzaklaştır. Bizi bütün şer ve kötülüklerden muhafaza et. Rahmetinle bize dünyada ve ahirette selamet, afiyet ve hayır nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah, Efendimiz Muhammed'e aleyhissalatü vesselam, onun al ve ashabına salatu selam eylesin.
Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, medih, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Amin.